Kanalıma hoş geldiniz. Adım Abdullah Enes Kılıç. Bugün Starbucks Cookie kurabiyesinden yapacağım. Tarifime başlıyorum. İlk olarak yüz yirmi beş gram tereyağım var. Bir tereyağının tam yarısı oluyor. Kabıma ekliyorum. Fazla şekerli olmasın diye ben bir çay bardağı toz şeker ekleyeceğim. Sizde esmer şeker varsa esmer şeker ekleyebilirsiniz. Bir adet yumurta ekliyorum. Tereyağı oda sıcaklığında olması lazım. Tereyağı, şeker, yumurta kıvam alsın diye ilk önce üçünü yoğuruyorum. Tereyağı oda sıcaklığında olmazsa bu şekilde karışmaz. Onun için oda sıcaklığına geldikten sonra tereyağını kullanın. Malzemelerimi eklemeye devam ediyorum. Bir yemek kaşığı nişasta ekliyorum. Bir çay kaşığı kabartma tozu ekliyorum. Bir paket vanilya. Bir tutam da tuz ekliyorum. Bir su bardağı un eledim. Eğer tereyağı ve yumurta daha fazla isterse eklemeye devam edeceğim. Öncelikle bu şekilde karıştıracağım. Bir su bardağı daha un ekliyorum. Daha un istediği için eklemeye devam ediyorum. Malzemelerimi yoğurdum. Yaklaşık iki buçuk su bardağı un ekledim. Siz de tedbirli olarak ekleyin. Belki biraz fazla, belki biraz az olarak hamurunuz olabilir. Bir çay bardağı damla çikolata ekliyorum. Bir çay bardağı da çekilmiş ceviz içini ekliyorum. Bir paket sütlü çikolata kullanıyorum. Gramajı tam altmış gram. Çikolatalarımı çok küçük olmasa da küçük parçalara ayıracağım. Karıştırma kabıma ekliyorum. Bir paket sütlü çikolatam var. Bunun elli gramını kullanacağım. Ne kadar kullanacağımı göstereyim. Bu yetmiş beş gram normalde. Çikolatanın bir parçasını kesiyorum. Bu parçayı kullanmayacağım. Bu parça yetecek bize. Beyaz çikolatayı da küçük parçalara ayırıyorum. Beyaz çikolatayı da karıştırma kabıma ekliyorum. Tüm malzemelerimi ekledim. Şimdi hepsini yoğuruyorum.
Şeker olarak isterseniz esmer şeker, çikolata olarak da isterseniz bitter çikolata, sevdiğiniz malzemeleri kullanabilirsiniz. Tüm malzemelerim güzelce karıştı. Ben size örnek olarak iki tane beyaz kurabiye hazırlayacağım. Bu şekilde elime aldıktan sonra top haline getiriyorum. Tepsime yağlı kağıdımın üstüne yerleştiriyorum. Bundan sadece iki tane yapacağım. Örnek olarak göstermek için yapıyorum. Top haline getiriyorum. Tepsime yerleştiriyorum. Bunlar piştikten sonra zaten büyüyecek. Onun için aralarında boşluğu fazla bırakıyorum. İki tane beyaz kurabiye hazırladım. Şimdi bir yemek kaşığı kakao ekliyorum. Kakao ekledikten sonra tekrar yoğuruyorum. Kakaolu kurabiyelerimi de hazırlıyorum. Bu şekilde olduktan sonra tepsime yerleştiriyorum yine. Bu şekilde eklemeye devam ediyorum. Malzemem tamamen bitti. Toplam iki tepsi altışar tane çıktı. Üstlerine böyle bu şekilde biraz bastırıyorum. Fırına atmadan önce. Yassı olarak büyüsün diye bunu siz de yapın. Top top olmasın çok. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kurabiyeleri fırına atacağım. Fırına atmadan önce ben fırını beş dakika önceden ısıttım. yüz seksen derecede altı üstü açık. Yaklaşık on beş yirmi dakika fırına göre değişir. Siz başında bekleyip ne kadar pişip pişmediğine bakın. Yaklaşık on beş dakikada pişecektir ama. İlk olarak birini yerleştiriyorum. Bu şekilde on beş dakika pişecek, başında bekleyeceğim. Kurabiyelerim pişti. Birinci tepsimi çıkarıyorum. Bu şekilde göstereyim. Şimdi çok sıcak. Bunlar dinlenecek. Ben de ikinci tepsimi fırına atacağım. Altı büyük olan bir bardak ile birkaç dakika dinlendirdim kurabiyelerimi. Yani ilk sıcağıyla değil, biraz ılımış oldular. Bu şekilde bastırıyorum. İlk kurabiyelerim böyle oldu. İkinci tepsim de çıktıktan sonra sunumumu göstereceğim. İkinci tepsideki kurabiyeleri de çıkarıyorum. Fırınımı da kapıyorum. Kurabiyeleri çıkardım. iki dakika geçti. Bardaklı üstlerine basıyorum. Ben Starbucks kurabiyesi yaptığım için Starbucks'taki kurabiyeler bu şekilde oluyor. Sunum tabağımı alıyorum.
Sunumum bu şekilde oldu. Yakından göstereyim. Tadım için iki tanesini ayırdım. Kakaolu kurabiyem biraz soğusun diye bekleyeceğim. Onun için o ara beyazı yiyeceğim. Yakından göstereyim yine. Çikolatanın bolluğu ne kadar olduğunu görün. Tadına bakıyorum. Çikolatanın tadı, cevizin tadı aşırı güzel geliyor. Bence kesinlikle denemelisiniz. Bir de kakaolusuna bakayım. İçindeki çikolatayı, beyaz çikolatayı, siyah çikolatayı gö- gösteriyorum. Erimiş, görüyor musunuz bilmiyorum ama çikolatası içinde erimiş. Kakaolu kurabiye biraz soğudu. Şimdi onun da tadına bakıyorum. Bence ikisi de güzel olmuş. İkisi de tamamen soğunca bence daha daha güzel olacak. Biraz sıcak olduğu için tadını tam alamıyorum ama gerçekten güzel olmuş. Bence denemelisiniz. Kurabiye sunumlarım bu şekilde oldu. Büyüklüğünü de bu şekilde göstereyim. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Deneyen herkesi yorumlara bekliyorum ve deneyecek herkese afiyet olsun şimdiden. Görüşürüz.